Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Lifting Simulator oynuyorum. Gerçekten çok geç kaldım yani. 1-2 yıl önce başlamam lazımdı bu oyuna ama ben daha yeni başlıyorum. Neyse şu an bir tek kalem kaldırtıyor gerçekten. Arkadaşlar lütfen bu arada videomu like ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ne zamandır video atmıyorum çünkü kolumun üzerine bugün düştüm arkadaşlar. Ve kolum direkt yere tokatladım bildiği yere. Öyle bir düştüm ki şu an öyle bir ağrıyor. O yüzden birazcık yani kendimi yorgun hissediyorum, kötü hissediyorum. O yüzden yani görüntü falan da açmayacağım. Kusura bakmazsınız artık arkadaşlar. Neyse hemen kaldırmaya başlayalım. Hemen kol bulduk. Oha! Adam masa kaldırıyor arkadaşlar. Biz burada kalem kaldırıyoruz. Pişt lan. Seni bak şimdi bak sana tek atayım mı? Gel gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel lan buraya. Bak ona bin bin. Lan adamlar Jüpiter falan kaldırıyor arkadaşlar adamlar. O ne lan? Oha! Arkadaşlar bunlar ne kaldırıyor lan? <laughs> Neyse bir yandan da çok güzel hareketler izlemek geçtir. Hemen şöyle şeyimiz oldu. 30 tane. Sattım ve 30 dolarım oldu. Lan bir gidin oğlum ya. Yeter ya. Arkadaşlar adamlar oyunu kastırıyor. Adamlar oyunu kastırıyor ya. Ya arkadaşlar harbiden bu sunucuda
Nasıl şeker? Nasıl tatlı? O kadar iyi çocuklardır ki. Çok severim onları. Gerçekten bak, inanır mısınız? Çok. Ya konservatuvardan arkadaşım benim bunlar, biliyor musunuz?
Konservatuvar mı? Bölüm ne pardon?
Balerin mi?
Arkadaşlar bu adamlar çok oyunu kastırıyor. Başka bir sunucu yok mu ya?
Balerin mi?
Arkadaşlar 2 saattir 1000 kere sunucu değiştirdim. Bir bunlardan kurtulamadım ya. Neyse biz hemen satın ala girelim arkadaşlar. Bakalım ne varmış. Ağırlık, genellik, vücut değiştirme, dönüşüm. Vücut değiştirme ne oluyor? 2 milyon mu? 2 milyon kasa böyle şey mavi dondurma şeyi falan oluyormuş. Dönüşüm derken
Anne. Ha? Oh şükürler olsun anne.
En iyi 100, sadece en iyi 100 kazanan için.
Neler oldu bir He,
Sen
He, bunlar çok zor hallediliyor arkadaşlar galiba.
Baban geldi, aç kapıyı. Baban geldi.
Lan babam burada ya, ben kime açıyorum kapıyı? Babam kim acaba? Baba? Ne babası lan? Servet Kutmen.
Hemen bunu açtım hemen. Yapışkan mı?
Sen nasıl, sen şarkıcı mı oldun? Sen beni tanımadın mı? Bütün Türkiye tanıyor oğlum beni. Bütün Türkiye tanıyor beni. Şarkıcı oldum ben. Nasıl oldun sen ya? Babam sağ olsun. Babam mı sağ olsun? Evet. Lan kim benim babam? Ne yapıyorsun oğlum? Faydasız.
Hemen şöyle kaldıralım, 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 kaldıralım arkadaşlar. Gerçekten baya şey oyun sarıyor da bu ne yani, böyle de Robux'umuz olsa VIP yer açarım bu arada.
Şaşırmadım lan. Ya ne demek babam?
75 lira var. Şimdi fareyi aldım arkadaşlar. Genetik niye almıyorsun diyebilirsiniz. Alacağım, merak etmeyin. Hemen şöyle fare kaldıralım. 3-3 veriyor. Daha hızlıca böyle kalışıyoruz arkadaşlar. Ama bakın gittikçe böyle büyüyorum. İskelet falan oluyorum hemen. Hemen gideyim 2 dakika kendime bir tane şey alayım ya. Genetik alayım, yoksa ben böyle yani 2 dakikada dolduruyorum çünkü. Genetiğe girelim. Bunu alalım. Bir tane aldım. 25 eşek genetiği, eşek. Eşek 300 kapasiteymiş. Aldım bakalım. Şimdi biz bayağı bir geçelim bakalım sunucuda ne varmış ne yokmuş, oyunda nasılmış. Açığa çık derken. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi herkes böyle kaçıyor. Baba adamın boyuna bak, adam minibüs kaldırıyor. Şuna bakın siz. Adam ev böyle kaldırıyorlar. Böyle kale şehir kaldırıyorlar. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Bunu kim kaldırıyor lan? Ha bak şurada şey kaldırıyor arkadaşlar, bakar mısınız? Dolap kaldırıyor. Ha bak ben bayağı bu arada güçlendim ha normal halimden. Bunu kim kaldırabilir lan? Kaldırılabiliyor mu bu? Ben bunu daha üzerine çıkmayacak boyum yok. Ben bunu nasıl kaldırayım? Adam geliyor. Acaba bunlar kaldırabiliyor mu lan? Allah, bu bizi dövmeye geliyormuş. Tamam. Tamam abi sensin. Oha, adamı niye çevirdiler? Galiba şu kas işareti vardı ya öyle buzlu muzlu. Galiba onlar öyle şey öldürdükten sonra çevirmeye bir de hıza falan yarıyor arkadaşlar. Ya ben fikirlerim böyle. Anam gelme abi. Abi sensin. Bakın uzaklarda çalışıyorlar. Ölmeyelim diye.
Yazarlarıyla Cenan Beste
Hemen şöyle vallahi koşuyorum ya dümdüz ama hiç sağa sola gitmedim vallahi, şu an koşuyorum full. Sen bana mı doğru geliyor lan bu? Deneyeyim. Allah kaç. Bas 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 bas. Bu oyunda pet var mı lan? Yokmuş gibi. Kar hattı. Dönüştürme kanatı. Tanrı becerileri kazanıldı. Av. Dönüştür. Dönüşecek kişimizi istatistikleri falan. Oo arkadaşlar bu arada bayağı puzzle'larımız falan çıkmış. Bakar mısınız? Bak bak burada böyle bir yer de var. Çok büyükmüş orta arkadaşlar. Adamlar orada çok büyük yapmış ha. Şimdi kaldırabiliyor muyuz bunları acaba? Bence bunların kaldırılması lazım yani arkadaşlar. Arkadaşlar. Aa kaldırılmıyor. Bakalım şöyle olmuyor, kaldırılmıyor. Neyse satalım biz hemen. Dağ mı? Adamın şey dağ yani. Ay. Ama harbiden de dağ. Bu arada burada benden güçsüz insanlar var. Heykelleri. Bu oyunun en güçlü insanlar arkadaşlar. Birisi bu Donlu abi. Birisi bu altına baktığım anda Hankalar zannettiğim abi. Şu tişörtlü abi. Neyse biz çalışmaya devam edelim arkadaşlar ya. Şimdi aynen yükselme yeri burası, satın al. Dağ diyor aga ya. Büfe mi? Arkaya bakalım şimdi alabileceğimiz su var. Sonra futbol topu. Oo, Nike kankam. Nike. Sonra şişe var. Lan şişe o kadar ağır olmaz ki lan. Top ağır şişeden ağır bu. Arkadaşlar bayağı hızlı büyüyoruz bu arada. E sen kime hava atıyorsun lan? Sana bir koyarım uçarsın burada. İyi adammış he. Allah Allah. Şöhret değişti. Şöhret değişti. Aa, buna vurunca kötü oluyoruz. Oha arkadaşlar bakın 100-100 falan vuruyorum. Bak bak canı gitmiyor ki adamın. Adam milim canı gitmiyor. Çok sert kandırılıyorsun. Ben kandırılıyorum ya. Şu an nerede olduğumu gerçekten hiç bilmiyorum ya. Abi bu boy ne? Bu kaldırılmış şeylere bakın ya. Ya şurada küçük bir tane adam var. Öyle bir şey kaldırıyor, büyümüyor.
Onu da anladım ben arkadaşlar. Şu sağ altta açı açık diye bir şey var, tuş var. Büyük bir tane o arkadaşlar ya. Robux'la almışlar adamlar. Adamlar zengin. Bakayım bakayım sunucuda kaç kasa olanlar var. 203 971 milyar. 338 milyar. 20 milyon. Şaşırdım la. Benden güçsüzler de var. Onun 14 tane rebiti var la adamın. Ay, 14 tane şeyden almış bunlar. Ama olsun, benden güçsüzler de var arkadaşlar. Yani biz hafife almayın oğlum. Bizde de var bir şeyler yani. Ya buradan otoyu falan alacaksın arkadaşlar yani. Şimdi sat sat sat. Arkadaşlar bu arada burada şey varmış. Kötü insan ol, iyi insan ol falan. Biz tabii ki de kötülerin kralı, iyilerin yarısı, deli oyun oluyoruz. <laughs> Bu oyunda böyle aga. Bu oyunlarda iyi olmayacaksın oğlum. Bu oyunda iyi olursan seni şamarlar. Genetik artıyım birazcık. Takılı diyor. At genetiği 1000. Bu bana şimdilik yeter. 300 istiyor şişe. Wow. Bak ben hep her bak oyun neden kasıyor ne olduğunu anlıyorum ben ya. Yani neden kastı çok belli. Biz dünyanın en hızlı büyüyen insanı olarak. <laughs> Harbiden çok hızlı büyüyoruz. Gerçek hayatta da böyle mi lan? Top kaldırınca böyle kaslanıyorsun falan. Deneriz oğlum. Ve şişeyi alıyorum. Kazanç 10'a arttı. Kitapta 16'ya artıyor. Tamam güzel. Hemen şu şişeye kaldıralım. Bu arada arkadaşlar bir yer çöl. Bir yer plaj. Ha plaj burası. Tamam plaj anladım. Hem böyle 10 10 10 10 10 10 10 kaç kaç var. Sırala. Sırala derken sırala bir şey değil ama. Oyuncu avcısı. Şimdiki şöhret -1 mi? Şöhretimiz küçükleri -1 mi ya? Olmaz ki böyle. Biz bir Şu an valla ben kendi kendime gidiyorum bak şimdi. Ben hemen bir K yapıp geliyorum. Arkadaşlar bakar mısınız? Bidon gibi oldum ya. Keşke de bu kadar gazladım, acaba bana karşı koyacak birisi olur mu? Bir K yaptım ve satıyorum. Bakalım nasıl ağırlıklar alabileceğim. Şu an şey almayacağım. Bir K şimdilik yetiyor bana. Bak bak şurada bir şey birisi var ama Everest Dağı mı ne? Everest Dağı. Aa. Adamların ranklarına bak, bir de benimkine bak arkadaşlar. Bakın. İnce. <laughs> İnce benim rankım. Yani siz kimi kaybediyorsunuz oğlum? Ben çok ince. Ve 600 lira metin kitabı. Geri diyorum. Genetik alacağım bir de. 162 lira. 170. Genetikler çok çok, timsah genetiği aldım ya. 2000 kişi oldu. 16 16 gelmesi lazım şu an. Gel kanka, ben bunu döveceğim. Hadi hadi hadi. Yeah. Sporda bir gün daha. <laughs> Matematikçiyiz oğlum biz. Kas kazanmak için kaldır. Anını geldi. Geri geldi çocuk. Gel çocuğum. Gel çocuğum buraya. Gel çocuğum şişka. Anını kaç. Kaç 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 kaç. Biraz kas çalışmam lazım. Biraz kas çalışmam lazım. O topçu. Topçu topçu topçu. Deli topçu. Lan nasıl vuruyorsun oradan ağrı bana? Canım birazcık durması lazım. Dur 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 dur. Aha. Kaçtı. Canım az da o yüzden kaçıyorum. Normalde ben o çocuğu döverim mesela. Canım azdı. Hadi şimdi de gel. Şimdi gelsin hadi. Hadi şimdi gel. Şu an benim 900 yapmam lazım. Ki sıradaki eşyamızı alalım. Daha güçlü olalım. Yani şu an bu kitap matematik kitabım neymiş? Mat yazıyor. Gradionic. Hemen 900 yapalım. Hemen satacağım bu arada. Bas hocam satışa. Bas şimdi hocam. Arkadaşlar bakar mısın ne kadar hızlı şişiyorum ya. Bakalım o şimdi büyük de 20 falan verecektir. Kepçe ha. Bakın 24'müş. Bakın şimdi ağır şeylere geldik işte bak. Mesela bir şey söyleyeyim mi? Şöyle kum dolu bu kadar büyük bir şeyi kaldırmak için var ya. Öyle bir tek başınıza var ya çok güç gerekir yani. Bakar mısınız aga? İçine ama tamam olunca öyle oluyor. Şimdi normal bu kadarcık olunca o kadar şey değil. Hem de biz tek elimizle kaldıracağız. Canımız da şu an çok az.
Derene kokar. Adam kocaman hocam. Aa, buz yaptı beni. Büyük ihtimal şey diyordu, buzlu güzel oluyor mu buzla falan diye deniyordu arkadaşlar. Hemen böyle kas çalış çalış çalış, bayağı güçleniyoruz, bayağı güçleniyoruz. Bayağı güçleniyoruz. Mesela adam bakın ne kadar hızlı çalışıyor. Benden hızlı çalışıyor gibi geliyor bana, değil mi? Buradan hemen 2000 yapmamız lazım bizim. Oğlum bari şu küçültme büyütme şeyini bari beleş yapsaydınız oğlum ya. Böyle olmaz ki. Şu an bayağı güçlendim arkadaşlar. Şu şişkoluğa bak. Çünkü dövebileceğim kimse var mı şu an? Tek atabileceğim. Yani bir olsam uçacak şekilde. O. O değil büyük bir ihtimal. Şu an 1500. Orada bir tane adam vardı ya, ben onu dövmüşüm, sonra bana geri geldi saldırdı. Ben o adam gelse bir yanıma bir tane koysam geberir ha. Neredesin? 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 Canavar diyor. Koruma diyor. Buna bakayım. O da iyiymiş. Herkes iyi arkadaş ya. Şaşırıyorum valla böyle oyunlarda çok iyi olunca, fazla iyi olunca şaşırıyorum. Şu an bir bakayım, bir 250 bin şey istiyordu. Aynen yeterli büyük ihtimal. Sırala diyor. Oğlum, vur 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 değil hatta. Çalış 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 çalış. Adam bayağı kaldırıyor. Biz burada ne yapıyoruz lan? Tahta kaldırıyoruz 33. Bu biraz büyük mü bu bakayım, ona göre ağır mı diyeceğim. Ağırdı, tek elle kaldıracak. En azından kaldırırken öldün diyebildim. Bak bak bak. Havalara bak. Allah Allah. En azından hava kaldır. Neyse biz şimdi bir tane de genetik yayını olacağım. Hatta neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bugün sizlerle beraber Lifting Simulator oynuyorduk ve bayağı güçlendik adamım. 2000 genetik oldu, 33 veren odunumuz oldu. Neyse bugünkü videomuz bu kadar da. Eğer beğendiyseniz lütfen videoma gidip abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.